Vallahi çok merak ediyorum. Acaba Kadir yatırdı mı parayı?
Yatırmıştır herhalde anne ya, alıp kaçacak değil ya.
Ne bileyim ben kızım, şeytana filan uyar. Nasıl bakarız Müjgan'ın yüzüne? Zaten laf sokuşturmak için yer arıyor.
Tamam beyefendi. Siz benim kaydımı yapın, ben bu akşam 5 gibi gelir imzalarım formları. Teşekkür ederim. İyi günler, sağ olun. Kayıt işlemi de tamamdır.
Ya abicim sen harbiden kafayı yemişsin ya. Ya o ralliye katılan arabaları, motorları modifiye edilmiş. Sen o rallide ancak toz yutarsın.
Ben de şimdi gidip Tahsin Usta'ya bütün ayarlarını yaptıracağım arabanın.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Modifiye diyorum abicim, modifiye diyorum. Ayar değil. Ya güçlendiriliyor motorlar.
Oğlum motor falan hikaye. Olay şoförlükte. Veriyorlar o süt çocuklarına gıcır gıcır modifiye arabaları ama şoförlük sıfır. Onların arabası iyiyse benim de şoförlüğüm iyi.
İyi bari. Ben de geleyim seni izlemeye.
Sen izlemeye gelmeyeceksin oğlum.
Neden?
Çünkü sen benim co-pilotum olacaksın. Yani yanımda oturacaksın, yön falan tarif edeceksin. Hoş geldin baba.
Hoş bulduk. Ne o? Arabayla gelmişsin bugün.
Evet baba, bir haftadır çalışmıyordu araba. Motor kendine gelsin diye bir çalıştırayım dedim.
Motor kendine gelsin diye çok basmadın değil mi? Arabanın canı kalmadı zaten. Öyle basıp masıp da motoru yakma sakın.
Yok baba, yakar mıyım hiç?
Anne, nasıl alırız sence şu resmi Müjgan teyzeden?
Ama ne resmi, bırak Allah aşkına. Zaten bir şeye benzemiyordu.
Ya almak lazım anne, benim resmim o.
O zaman iyi geçmiş olsun. Müjgan çok sevdi, hayatta geri vermez onu.
Üfün işte ya. 400 milyona sattı aşkımı resmen.
Ay, ay hala aşk diyor ayol. Aa! Bak şu kapıya.
Aa, hoş geldin Müjgan teyze.
Merhaba İpekciğim.
Ne o? Vaz mı geçtin yoksa resmi almaktan?
Yok hayır, hayır vazgeçmedim de bunun arkasında benimle evlenir misin diye yazıyormuş da bu nedir diye bir sorayım dedim.
Aa, bu yazı mı?
Hı hı.
Bu yazı... Aa, bu yazı bir büyü Müjgan teyze.
Ne? Büyü mü?
Buyurun Sinan abi.
Sağ ol canım. Ya bu senin damat çıldırtacak beni Mehmet Usta. Saat kaç oldu hala gelmedi bankadan.
Benim bu damat beni de çıldırtacak Sinancığım. Beni de.
Ya Müjgan teyze, bu resmin asılı olduğu evlerde bekar kızlar evlenemiyorlarmış. Çünkü ressam resmi bu kadına hediye etmiş. Bu kadının kendisiyle evlenmesini istiyormuş. Bu resmi alan bütün bekar kadınları lanetlemiş.
E peki kim bu kadın?
Bilemiyorum ama ne Nemrut yüzü var değil mi? Ay şuna baksana, uğursuz uğursuz duruyor.
Kadir'de ne işi varmış bu resmin?
Ona da kızı bir türlü evlenemeyen bir arkadaşı vermiş imha etsin diye. Ama eniştemi bilirsin. Çıkarcı işte, hemen sattı size resmi.
Ama al bunu götür ona. Yani ben öyle büyülü müyülü hikayeleri hiç sevmem. Şimdi durup dururken Pelin'in de kısmetini kapatmayalım değil mi?
Evet, ben bunu en iyisi götürüp balkondan aşağı atayım.
Aa, sen mi geldin? Hoş geldin canım.
Hoş buldum, hoş buldum Şükran.
Gel canım.
Senin damadın sattığı tabloda büyü mü ne varmış onu geri getirdim.
Büyü mü? Kim dedi?
İpek anlattı canım. Gerçi ben inanmam öyle büyüye falan ama bir tablo için eksik olsun yani. Uzak dursun bizden.
Ah İpek, ah!
Peki, teşekkür ederim hanımefendi. Al işte. Şimdi aradım bankayı. Öyle 15 milyar gibi para yatmamış hesaba.
Yatmamış mı?
Yatmamış tabii. Nerede bu adam Mehmet Usta ya?
Bilmiyorum Sinancığım. Bilmiyorum.
Ayol Sinan Bey tablonun yok olduğunu fark edip kızmaz mı?
<laughs> Evde o kadar çok tablo var ki Şükrancığım fark etmez bile.
Ben bir kapıya bakayım canım, pardon. Aa! Ne oldu Kadir sana böyle?
Çok fenayım anneciğim. Çok kötüyüm. Oh.
Kadir Bey ne oldu anlatsanıza.
Soyuldum Müjgan Hanım. Soyuldum.
Ne?
Ben jipi bankanın karşısındaki otoparka park ettim. Sonra çantayı aldım. Parayı yatırmak için indim. Tam o sırada üzerime çullandılar. İki kişiydiler. Zebellah gibiydiler Sinan abi. Ben çantayı vermek istemedim. Onlar almak için zorladı ama ben de zorladım, vermedim. Ama beni tekme tokat dövdüler. Yere yatırdılar. Kemiklerimi kırıyorlardı vallahi Sinan abi.
Elleri kırılsın inşallah.
Yapacak bir şey yoktu yani. Çantayı zorla aldılar ve kaçtılar.
Peşlerinden koşsaydınız ya.
Bu halimle mi? Kusura bakmayın Müjgan Hanım ama ben Terminatör değilim. Benim içimde robot falan yok. Ah!
Polise gittin mi peki?
Gittim tabii. Hem de hemen gittim. Tutanak tuttular. Yarın sizi bekliyorlar Sinan abi.
Gitti yani 15 milyar. Çaldırdın ha.
Evet. Oh.
Mehmet Usta, bir konuşabilir miyiz?
Tabii Sinancığım, tabii. Buyur.
Şükran, sen de şuraya kadar gelir misin? Bak Şükran.
Bu hikaye bana hiç inandırıcı gelmedi Mehmet Usta.
Dövmüşler işte Sinan, almışlar parayı. Şehir eşkıya dolu, bilmiyor musun?
Bence para hala Kadir'de. Paramı aldı, çalındı süsü veriyor.
Dayak?
Dayaktan kolay ne var? Sana 10 milyon verse Kadir'i dövmez misin?
Bana kalsa ben bedava da döverim de. Yani sen şimdi birine kendini dövdürttün mü diyorsun?
Aynen öyle.
Allah Allah.
Yarayı kapatmayalım da kurusun Kadir.
Oh. Çok basit bir numara Şükran. Resmen kendini dövdürmüş, parayı almış.
Canım yapmaz öyle şey.
Ah, sağ ol Hülya. Ellerin ne kadar hafifmiş karıcığım.
Canım.
Yapabilir de tabii. Bilemiyorum.
Ya bizim damat 15 milyar için böyle bir şey yapar mı diyorum, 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 diyorum. Ya evet yapar.
Peki ne olacak şimdi?
Sen dur. Şunun ıhlamaları, inlemeleri geçsin. Ben güzelce bir sorguya çekerim onu yarın.